Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde J S F'nin temel mantığına giriş yapıp onu anlatmaya çalışacağım. Hani Java tarafında, arka taraftaki yani C D I Bean'le nasıl bir veri alışverişi yapıyor? Ee, bu dersimizde bunu işleyeceğiz. Öncelikle işin hani Java tarafına geçmeden önce sadece standart H T M L olarak birkaç konuya değinelim. Mesela siz herhangi bir web sayfasına U R L'sini yani alan adını adres çubuğuna yazıp Enter'a bastığınız zaman ne oluyor demiştik. İlk derslerimizde anlatmıştık. Sunucudan bir talepte bulunuyorsunuz. Bu talep eğer işte sadece mesela inönü nokta edu nokta tr olduğu zaman sunucu tarafında yazılmış olan kodda inönü edu nokta tr'nin karşılama sayfası denir buna, landing page. Karşılama sayfasında e, ne olması planlandıysa bu sizin karşınıza gelir. İşte biz buna index nokta H T M L diyelim. Index nokta x şey H T M L diyelim. Index nokta H T M L. Peki. Şimdi bu index H T M L'in içerisinde mesela biz birkaç tane link yaptığımızı düşünelim. Ayrıyeten bizim e, projemizde bir tane de a nokta H T M L sayfası olduğunu düşünelim. Ben bunun içerisine bir tane a, yani anchor'un kısaltmasıdır a tagı. A href dedim ve a nokta H T M L dedim. Devamına gerek yok. Şöyle kapatalım. Şimdi bunu dediğim zaman kullanıcı bir link görüyor. Tabii ki şu içerisine linkin ne olduğunu yazmamız gerekiyor ama biz basit anlatım yaptığımız için çok teferruata, detaya girmemize gerek yok. Bu linke tıkladığı zaman ne oluyor? A nokta H T M L'e gidiyor ve o sayfada yine geliştirici ne olmasını planladıysa bu kez o sayfadaki veriler, verileri görüyor. Yani bakın şu an bahsetmiş olduğumuz ilk sayfa yüklenmesi ve indeksten a nokta H T M L sayfasına giderken ki, e, navigasyon işleminde kullanıcıdan kesinlikle herhangi bir veri girişi olmuyor. Sadece o sayfalarda geliştiricinin planladığı, e, eklemiş olduğu diyelim tasarımsal olarak verileri sunucudan çekmiş oluyor. Doğal olarak işte biz buna yükleme diyoruz. Hani, e, sayfa yüklenirken dediğimiz kavram bu. Sunu, sunucuda ne planlandıysa o sayfa için ilk yüklemede o veriler gelecek. Ama bizim webde bir de ikinci tür bir, e, Ne diyelim, veri alışverişimiz var diyelim. Bu tek yönlü. Kullanıcı sadece bir talepte bulunuyor, sayfa talebinde bulunuyor ve o sayfanın içeriği sunucudan çekiliyor. Peki mesela bir iletişim formu düşünelim. İşte ne diyelim mesela ad soyad, e-posta ve mesaj olacak şekilde bir iletişim formu düşünelim. Kullanıcı buraya adını soyadını yazacak, e-postasını yazacak, sonra da mesajını yazacak ve biz bu e, yani buraya gönder butonuna bastığı zaman hani web sayfasını kullanan kişiden bu mesajı alacağız. Artık bizimle iletişime geçme sebebi her neyse. Ki büyük ihtimalle bunu yani veri tabanına kayıt olarak yapıp oradan da okuma yapabiliriz. Veyahut da direkt e-posta olarak da yapabiliriz. Fark etmiyor. Biz şimdilik veri tabanına kaydettiğimizi kabul edelim. Bakın yukarıdaki senaryoda herhangi bir veri göndermiyordu kullanıcı. Sadece talepte bulunuyordu. Ama burada bir form üzerinden bir veri gönder göndermesi gerçekleşti. Doğal olarak biz bu veriyi kullanıcıdan aldık. Sunucu tarafında, burasına sunucu dersek. Sunucu tarafında kullanıcıdan bu veriyi aldık. Ve bu veriyle herhangi bir şey yaptık. Yani bunun sadece bir iletişim formu olduğunu düşünmeyin. Ne bileyim işte bu admin içinde geçerli. Yani admin veri tabanına kayıt yapacak. Doğal olarak bizim arka taraftaki Java koduna bir veri gönderecek. Ve sonra tekrar kendisine bir cevap dönmemiz gerekiyor. Yani cevap dönmemiz gerekiyor derken o göndermiş olduğu veriyle birebir alakalı olmak zorunda değil. Ama sonuçta o sayfada kalabilir. Sonra tekrar biz mesela mesajınız başarılı bir şekilde ulaşmıştır veyahut da bir problemle karşılaşıldı. Daha sonra tekrar deneyin gibi artık sunucuda e, ne olduysa diyelim ona göre bir bilgilendirme mesajı e, dönebiliriz. İşte bakın burada bir veri akışı var. Kullanıcıdan veri alma var. Zaten webde de veri alma biraz daha risklidir. Çünkü e, birçok injection yöntemi vardır. Peki şimdi index nokta H T M L sayfasından a nokta H T M L'e bir link verdik diyelim. Ve a nokta H T M L'e gideriz o zaman. Yani o sayfaya yönlenmiş oluruz. Peki indeksin içerisinde a href index nokta H T M L yazsam, yani sayfanın kendisine gidecek olsam. İşte buna da şöyle diyelim. A. Şimdi bu durumda ne olur? Bu durumda olan şey de şudur arkadaşlar. Aslında tekrar bu sunucuya gider, indeksi talep eder, indeks tekrar gelir. Ve bulunduğu sayfa yenilenmiş olur. İşte burada da zaten tarayıcıların e, cache'lesin mi, cache'lemesin mi, yani ön belleği kullansın mı yoksa sıfırdan mı yüklesin gibi kavramlar karşımıza çıkar.
Biz şimdilik bu cache e, mekanizmasını konumuz dışı tutalım. Doğal olarak böyle bir butona tıklandığı zaman index sayfası yenilenmiş olur. Yani kullanıcı şöyle bir sunucuya gider, sonra tekrar index X H T M L ile gelir gibi düşünebiliriz. Peki bu mekanizma e, X H T M L'e, yani bizim J S F framework'ünde nasıl çalışıyor? E, birebir aynı çalışıyor. Zaten H T M L'e dönüştürülerek e, bu kodlar tarayıcıda gösteriliyor. Biz X H T M L olarak X H T M L'in taglarını kullanarak yazıyoruz. Fakat J S F framework sonuçta bunu e, sunucu zamanında H T M L olarak yayınlıyor. Ama bizi ilgilendiren bölüm kodlamadaki karşılığı. Yani mesela index bu kez şey diyelim, X H T M L diyelim. Index X H T M L'de e, ben bir veri yazdırmak istiyorum. İşte bu veri benim bir makalem olabilir, bir kullanıcı bilgisi olabilir, herhangi bir şey olabilir. Var olan, yani sunucumda var olan bir veriyi yazdırmak istiyorum. Veri tabanında veyahut da başka bir kayıt ortamında olabilir tabii ki. O zaman ne, ne yapıyorduk biz yazdırmak için? Böyle bir notasyon kullanıyorduk. Ne diyelim? Testbean olsun bunun ismi. Testbean nokta name. Şimdi testbean nokta name yazdığım zaman e, bu notasyon, yani şu notasyonun tamamı şu anlama geliyor aslında. Arka tarafta bir testbean isminde bir C D I, C D I, Context Dependency Injection, içerik bağımlılık enjeksiyonu diye çevirebiliriz. Bir C D I bean olmasını bekliyor test bean isminde. Eğer zaten bu yoksa hataya düşeceksiniz. Ayrıyeten bu test bean'in name adında bir özelliği, bir property'si olmasını bekliyor. Yani şöyle bir şey bekliyor aslında. Class testbean, tabi T'si büyük bunun. Testbean diyelim. Ve bunun içerisinde de private, şimdilik bunu string olarak kabul edelim. String name. Böyle bir şey olmasını bekliyor. Fakat bakın bu değişken private. Private ne anlama geliyordu? Sadece bu sınıf içerisinde gözükebilir. O zaman bu X H T M L dosyası nasıl oluyor da bu private değişkene erişim sağlayabiliyor? Zaten ben eğer bu sınıfı bu şekliyle bırakırsam erişim sağlayamaz. Ve şu hatayı alırız. Der ki testbean bean sınıfının name diye bir özelliği yok hatası alırız. Ki birazdan uygulamasını da yapacağız. Peki ben bu erişimi nasıl sağlıyorum? Bunu public mi yapacağım? Hayır, bunu public yapmıyoruz arkadaşlar. Yapamayız zaten. Bizim çünkü normal bean sınıfıyla standart Java sınıfının farkı ne demiştik? üç temel farkı vardı. bir. Serileştirilebilir, serileştirilebilir arayüzü implement etmesi. İkincisi bütün özelliklerinin private olması.
Ee, ve bütün veri alışverişinin getter setter metotları üzerinden sağlanması. Son olarak da boş yapılandırıcı, yani hiçbir parametre almayan yapılandırıcı metodunun tanımlanması demiştik. Doğal olarak ben bunu public yapamam. Public kullandığım zaman yine hataya düşerim. O zaman bu erişimi ben getter setter metodu üzerinden yapacağım. Yani burada public string getName diye bir öze, e, metot olması gerekiyor. İşte return name. Bu şekilde bir metot olması gerekiyor ki buradaki X H T M L dosyası buna erişebilsin. Peki, şimdi bu sunucu tarafından veri çekmek için, yani sunucu da demeyelim hatta buna, backend'den veri çekmek için. Peki şuradaki senaryo gibi arka tarafa veri göndermek için, Java'ya veri göndermek için veyahut da bu bean sınıfına veri göndermek için ne yapmam lazım? İşte bu durumda index X H T M L dosyasında, neyse direkt kod olarak yazalım. Hash input text input text deyip value diyeceğim. Yani bu input text alanının değeri ve yukarıdaki kodu bunun içerisine yazacağım. Yani test bean nokta name. Sonra input text'imizi kapattığımızı düşünelim. İşte bunu yazdığım zaman bakın ilk index X H T M L yüklenirken getter metodu çalışır. Daha sonra bir de burada butonunu böyle çizelim. Kaydet butonu var diyelim mesela. Kaydete bastığı zaman bu name değişkeni için önce bunun setter metodu çalışır. Onu da yazalım. Public void set name, işte name eşittir. Tabi bunun setter olduğu için bir tane parametresi olması gerekiyor. String a diyelim. Name eşittir a ve kapattık. Doğal olarak ilk başta, yani sunucudan ilk şu talep sırasında bu bean'in setter metodu çalışır. Sonra tekrar sunucu cevap verecek ve tekrar index X H T M L yüklenecek ya. Tekrar yükleneceği zaman da tekrar getter metodu çalışır. Şimdi bunu e, basit bir örnek üzerinde görelim arkadaşlar. Aynı şekilde o yani anlatımda kullandığımız şekilde bir tane test bean isminde bir sınıf tanımlıyorum. Şunları yine Jakarta'ya çevirelim. Bunun bir tane özelliği, özelliği olacak demiştik. String name.
Şimdi bakın, hatta şu an getter setter'ını tanımlamayalım. Ee, index X H T M L'e gelelim. Burada yazmış olduğumuz kodu öncelikle silelim. Şimdi ne dedik? Biz testbean'in name özelliğine, properties'ine erişmek istiyoruz. Bunun için kullanacağımız notasyon neydi? Diyez kıvrık parantez testbean nokta name. Şimdi bu şekliyle bırakıp çalıştırdığımız zaman bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi bakın, controller paketindeki testbean sınıfı does not have the property name. Name diye bir özelliği yok diyor. Ama oysa olduğunu biz biliyoruz. Peki bunu public yapalım. Hani bunu public yaparak e, erişim sağlayabilir miyiz? Tekrar clean edelim. Çalıştırdık. Bakın yine testbean does not have the property demiş oldu. Hatta e, şöyle yapalım. Evet. Aynı hatayı bakın burada da görüyoruz. Yani bunu zaten public yapma e, hakkım yok. Gördüğünüz gibi aynı hatayı alıyorum. Tekrar bunu private'a çevirelim. Peki. O zaman ne dedik? Biz getter setter metodu oluşturacağız. Hatta bunu kodla oluşturalım. Öncelikle setter'ı oluşturmayalım. Sadece getter oluşturalım. Sadece getter. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın artık hata almıyoruz. Ama hiçbir şey göremedik. Bunu görmek adına şöyle bir tire başına bir tire sonuna koyalım. En azından onun boş olarak geldiğini fark edelim. Gördüğünüz gibi boş olarak geliyor. Hiçbir değer yok. Peki ilk değer ataması yapalım. İster bunu buradaki yapılandırıcı metodunda yapabiliriz. İstersek de getter metodunda da yapabiliriz. Getter metodunun içerisine yapalım. İçerisine deneme yazdığımızı düşünelim. Tekrar çalıştıralım. Şöyle tekrar arada bir clean etmemiz gerekebilir arkadaşlar, sunucudakini almak için. Evet, gördüğünüz gibi oraya atamış olduğumuz değer geldi. Tamam, sunucudan veri çekerken e, X H T M L'den bean sınıfındaki bir özelliğe erişimi görmüş olduk. Hatta bakın ben size şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Farz edin name diye hiçbir özelliğimiz yok. Şöyle yapalım. GetName diye sadece bir metodumuz var. Bu da deneme diye bir string'i return ediyor. Bakın J S F tarafı bunu da sanki bir, yani şurada bakın hiçbir şey değiştirmedim. Zaten öyle bir özelliği var gibi görür ve yine aynı sonucu elde ederiz. Yani şurada benim name demem aslında getName diye bir metodun varlığına bağlıdır. Name diye bir özelliğin varlığına bağlı değildir.
Tekrar şöyle geri alalım. Değişkenimizi yapalım. Şimdi bu değişkenin setter metodunu da oluşturalım. Heh, setter metodunu da oluşturduk. Bunu da şimdi X H T M L'den Java tarafına veri akışında kullanacağız. Bunun için tabii ki biliyorsunuz bir form oluşturmamız gerekiyor. Ee, ve işte ne diyelim? Name değeri diyelim. İki nokta üst üste hash input text. Bakın value diyeceğim. Ve yukarıdaki ifadenin aynısını yazıyorum. Yani, e, verinin hangi yönde hareket ettiği bu anlamda hiçbir önemi yok. Bunun NetBeans'in de sürekli comment eklemesi var. Ayrıca bu formu post edebilmek için, yani Java tarafına gönderebilmek için bir tane de butona ihtiyacım var. Command button dedim. Şimdi bunun e, öncelikle iki tane temel attribute'u var. Action. Bu hangi sayfaya gideceği. Biz aynı sayfa üzerine döneceğiz. E, bir de value'su. Yani butonun üzerine ne yazacağı. Ne diyelim? Buna da kaydet yazalım. Şimdi bakın. Şuradakini de sileyim tekrar arkadaşlar. Hiçbir değeri olmasın öncelikle. Yani name özelliği boş olsun. Run dediğim zaman bakın burası boş olarak geldi. Formun içerisi de boş geldi. Ben tekrar test diye bir şey yazdım ve kaydet dedim. Bir saniye. Hash input text, bir hata oldu da gözümden bir şey mi kaçtı acaba? Value command button value kaydet. Tekrar bir clean edelim. Sorun yok olarak gözüküyor. Deneme diyelim. Bizim buradaki test bean'imizin, ha özür dilerim arkadaşlar. Bizim test bean'imizin scope'unu seçmeden oluşturmuşum. Bunu şimdilik session diyeceğiz. Zaten daha önceki e, derslerimizde de söylemiştim. Bunu ileride bu scope'ların e, ne olduğunu anlatacağım. Session olmadığı için aslında hiçbir, yani önceki halini tutmuyor. Her bir request yeni bir e, sunucudan çekmeye sebep oluyor. Bir hatamız var. Tamam, burada bir sorun yok. Session scoped. Evet, session scoped. Evet. Bir tekrar bir clean and build diyelim. Allah Allah.
Bean. Her şeyi unuttuk arkadaşlar. Implements serileştirilebilir arayüzü implement etmemiz gerekiyor demiştik ya. Evet. Tekrar clean and build diyelim. Run diyelim. Evet. Şimdi tekrar deneyelim. Deneme. Gördüğünüz gibi şu an deneme değeri arkadaki değişkene atanmış oldu. Ben bunu değiştirebilirim. Tekrar test yapabilirim. Bu kez o değişkenin değeri test olur. Şimdi bu mekanizmanın nasıl çalışıyor? Ben buraya bir değer girip kaydet dediğim zaman öncelikle buraya girdiğim değer bean tarafına geçiyor. Nasıl geçiyor? Setter metodunu kullanıyor. Ben buradaki input alanına hangi değişkeni yazdıysam onun setter metodu çağrılıyor. Set zaten atama işlemi için kullanılır. Hani set e, ata demektir. Get de al demektir. Okumak için kullanılır. Zaten bu kaydet butonumuz kendi üzerine dönüyordu. Bakın index X H T M L üzerine dönüyordu. Yani aynı sayfayı tekrar yüklüyor. E tekrar yüklediği zaman e, buralara tekrar getter metodu çağrılıyor ve işte eğer değer güncellenmişse biz güncel değeri görmüş oluyoruz. Güncelleme, güncellenmediyse eğer mesela bir tane daha değişken tanımlayalım. Onu da değerini güncellemeyelim. String surname diyelim mesela buna da. Yine aynı şekilde en azından getter metodunu yazmam gerekiyor ki X H T M L tarafından erişim olsun. Aksi halde erişim olmayacak. Bakın bunun da değerini güncellemeyelim. Sabit kalsın. Surname eşittir. Ee, buna da mesela test bean diyelim. Değeri bu olsun. Çok önemli değil. Tekrar, bunu da X H T M L tarafında da yazdıralım. Name ve surname. Şu şekliyle yazdıralım. Evet. Şimdi tekrar çalıştırdığım zaman bakın test bean. Şunların arasında bir ha, tamam. Şu an name'i boş. Name'in değeri boş. Tire test bean de soy ismi. Tekrar deneme dedim. Kaydet dedim. Bakın test bean'e şu, şu an bir güncelleme gerçekleştirmedim. O yüzden bu değişmez. Ama denemeyi boşken içerisine bir değer atadım. Doğal olarak index X H T M L tekrar yüklendiği zaman bunu görmüş olduk. Evet arkadaşlar, yani belki bu konu üzerine biraz uzun bir video olmuş olabilir. Eğer bunun çalışma mekanizmasını, mantığını anladıysanız size sıkıcı gelecektir. Ancak istediği kadar projemiz karmaşıklaşsın, büyüsün, en temelde yaptığımız işlem bu kadar aslında. Yani <clears throat> En azından J S F Framework ile Java ile web programlamanın omurgası şu an anlattığım sistem. Bu veri alışverişine hakim olmadan e, yani projelere geçmeyin derim. Bunu basit projeler oluşturun, deneyin, değişiklikler yapın. İşte benim az önce e, anlatımda yaptığım gibi mesela işte buradaki hani name'i sildim ama get name kaldı. E, get name var olduğu sürece index X H T M L name diye bir attribute varmış gibi görür. E, bunun gibi benim belki aklıma gelmemiş e, farklı denemeleri de yapabilirsiniz ama bu getter setter'la e, index yani X H T M L sayfası arasındaki veri alışverişini hani çok iyi anlamış, çok iyi kavramış olmanız gerekiyor ki proje büyük projelerde de sorun yaşamayasınız. İstediği kadar büyüsün, tekrar ediyorum bunu. Proje istediği kadar büyüsün. Ana omurgası getter setter üzerine dayalıdır. Zaten önceki videomuzda anlatmış olduğumuz kategori bean'de de bakın burada entity diye bir değişken tanımladık. Ve bu index X H T M L'i geri alayım. O ilk bunlara başladığımız halini alayım. Bakın ben burada entity dediğim zaman öncelikle kategori bean'deki getEntity metodu çağrılıyor. Daha sonra title dediğim zaman bakın kategori bean'deki getEntity metodundan ne geliyorsa onun bu kez getTitle metodu çağrılmış oluyor. Yani her zaman veri okumada istediği kadar bu zincirleme iç içe gitsin, getter metodu çalışır. Ama e, veri yazmada mesela buradaki form, yani kaydete bastığım zaman da aynı şekilde e, set entity, daha sonra onun içerisinden get entity ve get entity üzerinden de tekrar set title metodu çalışır. Yani bu setter istediği kadar uzasın. Siz hepsinde setter'ı çalıştığı çalışır gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada bizim getEntity metodunun çalışacağını biliyoruz. İlk başta da entity null, yani şu an hiçbir değer atamamışız. O yüzden getEntity metodunu mesela bakın onu da göstereyim arkadaşlar. Şu test bean'i siliyorum. Hani zincirleme olduğu zaman dikkat etmemiz gereken bir şeyi göstereceğim şu an. Tekrar clean edelim, run edelim. Bakın şu an projemiz çalışıyor. Bizim daha önce yaptığımız şekilde. Peki şu kısmını iptal edersek ne olur? İşte bu kısmını iptal edersek null pointer exception alırız. Neden? Onu bir göstereyim öncelikle, sonra da anlatayım.
Bakın, şimdi ben buraya test yazdım. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi target unreachable. Null returned null. Bu ne demek arkadaşlar? Şu anlama geliyor. Hatta bunu e, bu hataları Glassfish tarafından da görebilirsiniz. Bakın, aynı hata burada da yazıyor. Property not found exception. Bu ne demek? Şimdi ben index X H T M L'de getEntity ilk olarak çağrılıyor. Doğal olarak getEntity çağrıldığı zaman ilk değer ataması yapmadığım için null return ediyor. E, null olan bir nesnenin getTitle metodunu çağırdığım zaman doğal olarak null olan bir nesne ulaşılamaz. Bakın, burada yazan hatayla karşılaşmış olursunuz. Null, null return etti. Yani işte bunu engellemek için buradaki null pointer exception'ı, tabi bu Java e, uygulamalarında, masaüstü uygulamalarında null pointer exception olarak karşınıza çıkar. E, şeyde web'de bu şekilde karşınıza çıkar. İşte bunu engellemek için ben buradaki if'i yazıyorum. Doğal olarak burada ne yapmış oluyoruz? Şunu demiş oluyoruz. Eğer bu entity nullsa yenisini oluştur. Yok eğer null değilse, çünkü bakın bu session scope, yani session olduğu sürece bu kategori bean canlı kalacak demektir. Doğal olarak ben bir kere kategoriyi oluşturduktan sonra eğer destroy etmediysem veyahut da şurada yaptığım gibi sıfırlamadıysam zaten var olacak kategori bean olduğu sürece. O yüzden de eğer null değilse de var olan nesneyi return et demiş oluyorum. Böylece işte az önce karşılaştığımız hatayı gidermek için bu if'i yazdığımız zaman bunu başarmış oluyoruz. Tekrar çalıştıralım. Doğru çalıştığını görelim. Ee, test dediğimiz zaman gördüğünüz gibi projemiz doğru bir şekilde çalışmış oluyor. Aynı şey D A O için de yapmıştık. Doğal olarak toparlayacak olursak eğer e, ilkel veyahut da basit bir değişkense, ne demek basit değişken? Yeni oluşturmayı vesaire Java'nın yapabildiği nesneler. İşte integer. Siz e, küçük harfle int. Siz işte şuraya mesela örnek verelim. Private int a diyelim. Wrapper sınıfı değilse. Wrapper sınıfı nedir? Integer'ın wrapper sınıfı arkadaşlar. Onu da şöyle tanımlayalım. Integer b. O da büyük harfle yazılmış halidir. Wrapper sınıflarının varsayılan değeri null'dur. Null'dır. Ama ilkel değişkenlerin, yani primitif değişkenlerin varsayılan değeri değişken türüne göre değişir. Integer ise sıfırdır. Doğal olarak wrapper sınıfı gibi e, bizim yazdığımız bir sınıfın e, varsayılan değerini Java'nın bilme ihtimali zaten yok. Doğal olarak da bunun varsayılan değeri ne olmak zorunda? Null olmak zorunda.
O yüzden az önce yapmış olduğumuz örnekte veyahut işte şurada tanımladığım gibi A değişkeninin getter metodunda benim null kontrolü yapmama gerek yok. Ama şuradaki yazdığım şekilde wrapper sınıfı olan integer b'deki b değişkeni gibi veyahut da benim tanımlamış olduğum bir kategori, bu örnekte kategori sınıfının nesnesi olan, instance'ı olan diyelim hatta entity gibi bir değişkene erişeceğim zaman Java bunu yapamayacağı için bizim bu kontrolü yapmamız gerekiyor. Yani null mu değil mi? Aynı şeyi bakın D A O'da da yapmıştık. Ama işte tekrar ediyorum, az önce yapmış olduğumuz basit örnekte bunu yapmama gerek yok. Veyahut da şöyle buradaki A ve B değişkenleri için yapalım getter setter metotlarını. Bakın A ile B'nin getter'ında. Şurada benim eğer A nullsa diye bir kontrol yapmama gerek yok. Çünkü A zaten e, null hiçbir zaman olmayacak. En fazla sıfır olacak. Yani ben içerisine hiçbir değer atamadıysam sıfır olacak. Ama burada if B nullsa diye yine kontrol yapabilirim. Çünkü wrapper sınıfları null olabilir. Ama integer zaten e, ilkel değişkenler null olmayacak. O yüzden burada işte kategori nesnesinin getter'ında benim şu yazdığım kontrolü yap, yani yapmamızın bizi o hatadan kurtaracağını da unutmayın. Tabii ki bu da projeye göre değişebilir. Ben e, yeni kategoriyi burada oluşturmayıp farklı bir mekanizmaya ihtiyacım olabilir. E, öyle bir şeyle de karşılaşırsak ilerleyen derslerde onu da e, a, yani anlatırız. Zaten bu getter setter mantığı kafanızda oturursa arkadaşlar e, her türlü yani kombinasyonla diyelim her türlü ihtimalle baş edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersi de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.